Hazır mısın?
Hı hı.
Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda support aldım. Support oynayacağım. Toki kardeşimize ufak bir diss atacağım. Hem de şu an sessiz arkadaşlar. Hoş geldin. <laughs>
<laughs> Hoş bulduk. Ben Halep'ten geliyorum.
Halep'ten arkadaşlar size bir bayan ADKR buldum. <laughs>
Burada bombam var da.
Bunu ignite atacağım. Atamıyorum. Heh, tamam. Bu neden böyle adam yeşillik bir şey getirmiş. Bunlar nasıl bize bu kadar vurdu? E yok bu arada.
Bilmiyorum.
Tutacağım şimdi. Of hadi. Tamam, sıkıntı yok. Erik çıksın, keseceğiz bunları. Neydi senin adın? <laughs> Safiye.
Safiye.
Arkadaşlar ben de Osman oluyorum herhalde burada. <laughs>
Bak. <laughs> Dur, adımı yazacağım sana.
Adını yaz. Şu milyonu alaydın iyiydi. Safiye. Y'si de var. Biz bunları dur.
Bir tane Sena'mız var.
Aa, tutturamadım. Öleceksin galiba. Şunu tutacağım. Hadi lan. Hadi lan jungle. Hadi jungle. Ya E attı ya. Oğlum bu Kalista neden böyle? Gayet de güzel oynadık ya.
Ne ya? Triple attı.
Of. Neyse ondan shutdown alalım.
Triple.
Tutacağım bu arada ikisinden birini. Hadi. Tamam. Onu kesersen süpersin. Aa.
Oğlum bir dakika, bu niye bu kadar küçüldü? Ne oldu?
Arkadaşlar bir aydır oynamıyor oyunu bu arada. Bir tane yerden şey topluyorsun. Drop.
Ne?
Drop. Drop.
Drop.
Drop.
La PUBG'ye mi geçtik?
Dur Halep. Halepli Safiye. Yat aşağı. Onu kestim. Keseceğiz bu arada bak, hiç meraklanma arkadaşlar, ciddi anlamda kendisi çok çok iyi oynuyor. Ve Samira'yı ciddi anlamda çok dehşet oynuyor.
Hadi gel gel.
Tutacağım ben.
Allah.
Tutacağım ben. Tuttum da. Kalista'cığım sakin ol dostum. Bak tutacağım, oynatabilir miyim seni?
Dive. Oynatırsın.
Ignite de attım. Tuttum. Çok güzelsin ya. Eline sağlık, helal. <laughs> Tutacağım. Ama adam geldi ya.
Vur.
Onu keselim, süpersin, tutacağım onu. Aa! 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 <laughs> Bırak beni. Keserim ha seni. Gel buraya.
Bırak bırak, ultisi vardır. Belki gelir.
Var mı?
Gelir. Çünkü olsa çoktan ölmüştü. Doğma büyüme Suriyeliyim. Böyle savaş görmedim.
<laughs> Türkiye'ye geldiğin için normal görmemen de. Bir şey diyeceğim sana. Biz bunları keseceğiz bak. Sen bana bir tutmam için bir şey ver. Bekle şu an bir pushla sen burayı. Oha.
Ben valla
Sen bir git istersen base'e.
Tamam oğlum yeter, kalk çık oğlum.
benim gitmek lazım.
<laughs>
<laughs> Bu aksan, bu şive, bu halis mi ya? Arkadaşlar parayı kıydım bak, ciddi manada parayı kıydım, o yüzden bir like, yorum, abonelik.
Suriye'den karı getirdi.
Kardeşim bir şeyler atın Allah aşkına. <laughs> Bir şey patlatın.
Benim bir gitmek lazımdır. Şimdi geliyorum ben. Beni bekle.
Öyle yavaştan oynuyorum. Ulti atacağım. Sen de kaydın onları kestin. Kalista'yı da tuttum. E de atacağım. Evet. Toki kardeşimiz kıskanır mı? Sanmıyorum arkadaşlar. Sanmıyorum, o Toki'de öyle şeyler yok diyenler var.
Dari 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 dari.
Hemen lazım ablacım. Ablacım.
Ay. Tamam be. Tamam.
Suriye'den o kadar özel AD carry getirdik.
Tamam.
İşlemiyor bize. Tutayım mı şunu?
Ona çok şey etmemek lazım.
Dayı atlayacağım vallahi, psikolojim bozuldu ha. Neyse. Ben şimdi o atlasam Kalista'yı keseriz bence. Ne diyorsun?
Kuleyi açtı. Atla. Ben de atlayacağım.
Aa! Kestik onu. Hadi Safiye. Hadi Safiye. Nasıl bende kaldı?
Ben kes.
Vurmadım ki adama.
Şeyin pasifin skill'inin pasifi.
Pasifim patladı hani. NT diyelim. Tutabilirim aslında. Tutamadım.
Kuleye vur.
Emir ver. Emir vereceksin.
Kuleye vuracağım. Bizim kulelere çakmayalım.
Tuttum. Ulti de attım. Kule bende. Aynen.
Kule sende mi? Kule.
Kule.
La.
Kule. Bak oynarız ha. Şakam yok. Yok varmış. Varmış.
Benim de manam yok ama.
Oynamayalım istersen.
Tamam gel.
Nereye? Suriye'ye.
Şuraya.
Bak aslında Kalista gelecek oynayacak bu arada.
Gelmeyecek. Şaka biliyorum gelecek.
Aa, yat aşağı oğlum. Niye bana güvenmedin? Niye bana güvenmedin?
Geleceğini biliyordum ki. Şaka yaptım. Sen biraz oyun takip etseydin keşke.
Ben gittim bu arada. <laughs> Aha öldü. Bizim çocuk öldü neyse. Kalista'cığım gel bakayım kardeşim.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Hadi lan. Tamam.
Bizde Vex varmış ya.
Ben sana geleceğim aşağıya.
Biz mahvedeyim.
Geleceğim geleceğim. Evil'ın ultisi yoktu sanırım. Ölme. Ölme. Ölme Safiye.
Öleceğim. Öldüm. Ama asist alırsam enti.
Dayıcım vurun şunları.
Yap.
Onu sen kes. Tamam.
Asist de alamadım.
Alamadın mı?
Yok. Yok. Nasıl alayım ki?
Ey.
Bize ekmek bile vermiyorlar. Asist mi verecekler?
<laughs> Ben bunu tek keser miyim acaba? Ulti de tutmadı.
Güzel. Sakin ol Zayra'cığım. Biz seninle birlikte oynayalım. Ben sana her türlü kill aldıracağım bu arada. Ben şu an çok... Gel ben sana abilik yapayım biraz. <laughs>
Ne abiliği? Benim senin yaşında çocuğum var.
Olsun, ben yine de abilik yapmak istiyorum.
Şaka yaptım. Senin yaşında değil şimdi, yanlış anlaşılmasın. Arkadaş hesaplamaya kalkarsa çok yanlış sonuçlar ortaya çıkar.
Vallahi harbi yemin ederim arkadaşlar. Tutacağım şimdi onu. Tutamadım. Kule bende. Ignite de attım. Tamam. Tutturamazsınız abi. En kötü bunu yapın ya. İstersen çıkalım. Bu adam bizi keser gibi hissettim. Oynayacağım mı? Arkadaşlar bu kadın ne yapıyor? Dur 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 dur. Tuttum onu. Ölmeyeyim Alep.
Bir daha Bir daha.
Alep. Aa, tamam kesti kesti kesti. Nasıl sende kalıyor ya? Ulan ben var ya her şeyimi verdim o adama be.
Bilmiyorum.
Dayı yat aşağı. Aha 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 tuttum. Dayı adam ejderi çaldı ya. Alo.
Sanki bizim amacımız ejder olmalıydı da. Neyse.
Vallahi biz almıştık onu ya.
Ya sen başla, ona geliyorum.
Tamam.
Ejder var. Yürü. Yürü yürü yürü.
Ne?
Dal. Dal dal dal. Dal derken daha erken kastetmiştim.
Yapamıyorum. Evelynn'ı bir yeri tuttum. Voli'yi tutacağım şimdi bir. Kapatacağım onu. Süpersin. Hadi. Geleceğim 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 geleceğim. Gayet iyi. Baronu alalım ya.
Baron mu? Ha, baron muymuş o, ejder sandım.
Hı-hı.
Allah belamı vermesin.
Verdik ya o baronu az önce, ejderi.
Hayır hayır, ejder burada sandım.
Tamam sıkıntı yok ya. Ben de fark ettim bir şeyler olduğunu da. <laughs> Ben Evelynn'ı arayayım ben bir.
Benim kafa gitti.
Buldum. Halep! Halep! İmdat. Hadi Samira. Samira yattı aşağıya.
Kafayı yiyeceğim. Kaçma.
Tutacağım. Gelebilecek mi? Tuttum onu da. Helal lan sana. Safiye'm benim. Pardon. Safiye.
Tabii ya.
<laughs> Safiye mafya mı? Ne oluyor bir anda? Bunu alırsak çok iyi olacak ya.
Şurada bir
Tuttum ama.
Sen ne yaptın?
Red aldım.
Red aldım, tamam. Baronu alalım bu arada ya.
<clears throat> Alınır.
Senin KDA da toplandı. Dua et bana. Vur kardeşim kuleye. Vallahi biz bitirdik ya oyunu. <laughs>
Bitti mi?
Bitirmeyelim mi?
Ne ara bitti?
Bitirdik. Trex'e kuleye vurduk. Yat oğlum aşağıya. GG.
Vay be.
Samira hoş geldin. <laughs>
Hoş bulduk. Yargı dağıtmaya.
Çalıda mısın? Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm.
Ya çok ucunda kaldı arkadaşlar enti. Şurayı bak tutacağım. Tutayım mı, istiyor musun?
Dur bir dur. Birkaç milyon tutayım.
Daha.
Zaten tutamıyorsun ki. Tut desen ne olacak?
Nazar değdi ya.
Tutmaya çalış.
Tamam.
Tut demiyorum çünkü tutamıyorum. Tutmaya çalış en azından.
Aa! Vur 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 vur. Vur. Aa, onu da tutacağım. Aa! Helal sana. Helal. Bak çok güzel, çok çok güzel bir başlangıç. Eline sağlık. Oo. Aa, aa. Tutturamadım. Lux'ı tutalım mı? Dur geliyorum. Tamam, nice. Ulti maçı ikisini keseriz aslında ama.
Devam et.
Öleceksin galiba. Kaç istersen.
Sıçtım.
Ben onu ignite bir şey attım. Tamam, onu kesti. Malpaç'ım hadi oğlum. Hadi oğlum. Yasuo'yu çok güzel oynadı. Hadi oğlum. Onu da kesersiniz. O Jhin bizim AD carry gibi oynuyor.
Kesemezler.
Ben seni oynatacağım bu arada sanki.
Aha ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Merak etme.
Selamun aleyküm.
Gittim. Oy.
İkisini tuttum. Hadi. Hadi Samiram. Helal sana be.
Ay.
Onu da oynatacağım bak. Hadi. Aa, ölmeyeyim. Vallahi ölmedim ha. Süpersin. Bir şey soracağım sana. <laughs> Evlilik. Düşünür mü? Önüme geç, önüme geç, ölmüyor. Aa, ben artık düşünmüyorum evliliği. Ölme. Tamam.
Dal. Gördüğüne dal.
Hadi. Vergi.
Geliyorlar.
Ben bir base'e gideyim. Al. Al. Al kadın. Al. Alın ulan.
Uyudum.
Donumu da vereceğim, al.
Evet.
Tuttum. Ben de kule. Lan bırak lan beni.
Hala sende mi?
Ben de hala. Çık istersen.
Bir git bakalım diyecektim de.
Nereye? Aa! Aha aha aha.
Cin geliyor. Atla.
Patla.
Onda ignite var. Yok yok, geliyor geliyor geliyor. Aa! Niye tutmuyor ya abi? Niye sağa sola kaçıyorsun ya? Aa.
Lan hayır. <laughs>
Tuttum çocuğu.
Nasıl Samira oynanmaz rehber.
Tuttum. Tuttum çocukları.
Öğretmen. Tuttun mu?
Gelebiliyor mu? Bir daha tutacağım. Ya sen yanımdayken tutturamıyorum adamları ya. Kalkan attım.
Sorun yok.
Tuttum. Süpersin be.
Ay ne oldu?
Bak beni delirtme. Benim psikolojim bozuk. <laughs> Bana bak.
Ya sen bir base'e git Allah için, ne yapıyorsun öldürdün.
Bana bir yardım edin ya Allah aşkına ya.
Ki Kyle çok iyi yetişti.
Ulan kalkan attım lan sana.
Can bastı.
Kaderi kıymet bilmeyen insan seni.
Sen ne diyorsun lan bana? Aha bir triple var.
Verelim de bir evlilik. <laughs> Ölme ama tek başına ya girip.
Ölmedim.
Ölme Karabaş. Ölme.
Ya okey olsun o kadar, bitirin artık.
Bitirelim artık şu oyunu harbi.
<laughs>
Oje süreceğim. Next hadi.
Daha senin oje moje var. Değil mi? Spa falan.
Evet.
Masaj.
Kapanışı şunu bir keselim de dayı. Hadi kes. Vur hocam. Kel gel kardeşim şuraya.
Oley.
Kel alo. Leon halimle ben vuruyorum ha.
Vur sen vur. Vur vur vur. Vur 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 vur.
A a a.
<laughs>
Sonunda bitti. Sonunda harbi bitti.
Başardık.
Başardık ya. Eline ayağına sağlık. Hoş.
Ne?
Ay gel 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 geldiğin için, geldiğin için.
Ne oğlum ne diyorsun? Chat.
Dur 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 dur.
Koş. Koş.
Allah seni var ya. Benim Q niye tutmadı ya? Allah benim.
Ya.
<laughs> Dur.
Sana videoyu erken başlattırdım biliyorsun. <laughs>
Ya onun ilgisi yok. Bir mesaj gelmiş. Neyse ben ayarlayacağım. Koş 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 koş.
Bak ulti demişim, flash
Gel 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 gel. Hadi Elisa. Elisa tanklıyorum ben. Hadi Elisa. Hadi Elisa. Hadi.
tanklıyor mu?
Hadi. Tanklıyorum ben. Çık oradan bu arada.
Devam et, vur. Düz vuruş, düz vuruş.
Tuttum tuttum tuttum.
Ya sen var ya bak, gelsen almıştık. Uzaktan tanklıyorum deyip sadece konuşman var ya.
<laughs> Ya canım bir. <laughs> Canım bir. Ne diyorsun? Tamam bak.
Tanklıyorum ya, tanklıyorum. Oturup uzaktan izliyorsun sadece.
<laughs>
Tanklarını.
Ben orada mental destek sağlayayım dedim de geri tepti arkadaşlar. Bir de E başlamadım. W başladım, kalkan falan aldım. <laughs> <laughs> Yanınıza gelmek isteyeceğiniz en kötü support geldi arkadaşlar. Support testine soktum şu an. <laughs> Dur geldim.
Anladım.
Dur merak etme. Bana güveniyor musun?
Bu ne biçim ürün?
Bana güveniyor musun? Mantıklı.
Hayır.
Mantıklı.
Beklesene, o çalıda bekle.
Korkuyorum.
Gir.
Ya bu niye böyle atmıyor ya? Haydi süpersin, helal sana. Oynarız bunlara ha. Bunlara.
Bu ne yapıyor burada? Lan kıpırdayamıyorum. Direkt bak. Direkt bozuyorlar ultimi falan.
Ben bunu öldüreceğim ama ya bununla. Hadi lan.
Asist alayım yine yeter ya. Tamam. Ondan da asist alayım. Hadi. Hadi. Tamam Olaf. Tamam kardeşim yeter.
Sakin ol kankacığım.
Oğlum bizi bir dakika.
Aa, aa.
Sen ne biliyorsun?
Ya Allah kahretmesin seni ya. Neyse bekle 10 saniye.
Soraka'ya mı koyacaksın acaba? Onu merak ediyorum.
Fark etmiyor. Attım. Tamam. Bekle.
Bana çok vurdular.
Tamam. Skillim dönecek de kesemeyiz.
Şu tüyleri çeksem.
Oynar mısın? Sen de öleceksin ki.
Aa, berbat oynadım. Vallahi berbat oynadım.
Onu keser mi acaba bizim eşek? Kesti.
Neyse ben double assist aldım. Ya dediğimi yapamadım.
Ben niye bir asist aldım? Tuttum.
Vur vur vur.
Oynayacağız. Ben de kule. Süpersin hele.
Görüyor musun?
Sen de helal sana. Base at lütfen de. Jungle'dan gank mank yemeyelim.
Ustalığımın olması hakkında ne düşünüyorsun?
Bir de oynayabilsen diye düşünüyorum.
En azından sen gibi boşa skill atmıyorum.
Aynen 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 aynen. Güzel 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 bir cevap verdim sana.
Gayet de güzel oynadığımı düşünüyorum sana.
Yat aşağı.
Hayır bu arada. Hiç şey yapma.
Umarım seni umarım seni <laughs> umarım seni ben.
5A'dan Berkay. 5A'dan Berkay.
Hadi koş lane hadi.
Nasıl koşayım?
Koş hadi koş kardeşim. Yarınımız yok gibi vur. Aynen kanka sen kayıtlarsın. Onu kes. Diğerini de kesmeni talep ediyorum.
Talebiniz gerçekleştirilmiştir.
Hadi kızım. Hadi kızım Suat. Helal sana. Bu kadar basit aslında ya. Ben sana güveniyorum işte. Slay. 777. Nereye gitti lan bu eşek?
Lan ölmüyor.
Öldür.
Dondum.
Tamam.
Oğlum nasıl?
Ben o flash'ı Q atarım birazdan. Sakin ol.
Hayır çok
Ya nasıl tutmuyorsun dayı oğlu ya? Alın bende kule. Tamam. Hello. Hello. Hadi. Dayı bir tanklamışım. Olay. Tuttum. Tutacağım.
Devam et.
Devam ediyorum. Bir daha tuttum. Tık helal sana. 4'te 4 attırsam çok iyiydi sana ya.
Aşağıdalar.
Gel bakalım belki sayar. Ne gidiyor ikisi de ya.
Saymaz.
Baron da yok ki. Neyse.
Ama şu an hemen gelirlerse belki de hemen gelmezler.
Yok saymayacak da bir daha atarız. Onu yapamayız işte.
Tamam boş ver.
Dayı sakin. İmdat! Bana fokus atmayın.
Ya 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 ya.
Güzelsiniz. Bunu da tutacağım. Baba Pro 31. Hadi. Helal takım. Bak sana çok güzel bir sıkıntı yok.
Beni gördüler zaten. <clears throat> Bekleyeceğim.
Bak hepsini tuttum hadi. Bu bir. İkinci olmadı. Üçüncü de olmadı.
Çaldılar ki bu.
Kardeşim bir penta attıracaktık ya. Neyse. Ya iş yapma kanka, sakin ol. İnsan ol lan. Tuttum. Tutamadım. Ponçik gel oğlum buraya. Ponçik yat aşağı şimdi. O sırada bizi izleyen Ponçik. Niye bana öyle dediniz? <laughs> Şima sen çok kötü bir insansın.
Ponçik'in günahı neydi?
Var öyle diyenler ya. Niye millete yat aşağı diyorsun? <laughs> İnanın kötü bir niyetimiz yok arkadaşlar. Makara, muhabbet, sohbet. İkisini de tuttum. Helal takım. GG. Eline sağlık. Ayak demiyorum artık Keto.
<laughs> Akıllanmışsın.
Sonra hakaret işitiyorum. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.